Niye konuşuyorsun?
Bero gel.
Kanka hata veriyor.
İlk otoya bastım, Ta ile beni karşılıklı attı. Bir daha otoya bastım. Memo ile Yuşa. Bir daha otoya bastım.
Oh.
Ben, Memo, Joyzap, karşıda Ta, Yuşa, Zeyno.
3 Galatasaraylı.
3 Galatasaraylı mı?
Ben?
Evet koydu ya, sen Galatasaraylı.
Dur ben karşıdan Galatasaraylı'yı alayım bizim takıma.
<laughs>
3 GS'li 3 FB'li yapalım.
Bitti mi?
Oo 3 GS 3 FB.
Bitti.
Bitti.
Beyler GS. Takım ismi değişiyor mu?
Aha geldi.
Kuzi sen de gel, Kuzi sen de gel.
Ne bu oyun?
Burayı Hexball. Aynen.
Abi biz ikinci olacağız bu arada.
Link var
Nereden bildiğimi sormayın.
Link mi?
Karşıda kuştaşlar, burada aslanlar.
Aha.
Kuştaşlar vs Aslanlar.
Kuştaş, Gagadaş.
Kakadaş.
Kanattaş.
Var o da benim Başka kuştaş yok bizde.
Kanattaş.
Link var mı? Var hocam. En yakın muhtarlığa git. Oraya de ki muhtara de merhaba muhtar bey de. Ben Ciboların Hexball'a katılacağım de. O sana diyecek ki bana bir tane dilekçe getirmen lazım diyecek. O dilekçeyi hazırlayacak.
Anıl 5 dakikayı uzat istersen.
Ben nasıl bu kadar kültürlüyüm sen ya?
Ne oluyor ya?
Tamam.
Benim ses pıtır diyor ya.
7 dakika, 6 dakika hadi. Uzattım. Kuzi gel.
Kuzi.
Girdim. Oğlum şifre ne? He.
O bir üstündeki.
Şey mi?
21.
Hı.
Ben girdim.
Geldi.
Döndü 150.
Başla. Beyler WASD ile yürüyoruz. Space'te de vuruyoruz.
Kanka bu saat biraz
Ben kale.
Kuzi vur!
Tabi. Tabi işiyor ya başta.
Zeyno sen kalesin.
Bırak bırak.
Zeyno elini al Zeyno. Elini al.
Tamam.
Beyler Ben forvetim.
Tamam orta sahadayım. Defanstayım ben, defanstayım.
Attım Mehmet Sait.
Mehmet yukarı.
Beyler paslı oynayalım.
Zeyno yedin onu yedin.
Nasıl oynuyoruz oyunu?
Oyun dursun mu? Herkes dursun mu? Bir şey
WASD Space. Durdum.
Abi dur, herkes dursun gerçekten.
Heh.
Slash avatar yazın. Numaraya da yazmak istediğiniz bir şey varsa onu yazın.
Nasıl ya?
Slash avatar boşluk mu?
Ben 18 numara.
Slash avatar boşluk yazmak istediğiniz. Lan ben niye 21 yazdım?
Ben kırayım.
Heh. Yazın yazacağınızı.
Bizim bu takım ne amına koyayım?
Kanka Kuzi Galatasaray vs Kuştaşlar yaptık.
Abi ben
Oğlum çık şuradan
Orta saha ben forvet, bunlar da defans.
Zeyno sen Galatasaraylısın kızım. Memçik!
Güzel güzel.
Oo Memo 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 Memo.
La Kuzi.
Beyler ben
Topu çevir.
Zeyno!
Sen mi kaleye geçsen ya?
Bir şey yok sakin.
Ben kaledeyim kaledeyim gel.
Gel.
Topa nasıl vurdu ya? Space'e basayım olmuyor.
Space işte.
Ta topa şey F'ye basacağım.
Memo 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 Memo.
Kuzu yukarı, kuzu yukarı.
Attırma attırma.
Oğlum bu millet çok büyük sahada oynuyor. Bizim saha çok küçük değil mi?
Evet, bizim saha küçükmüş.
Ya beyler güzel sağ güzel.
İnç oldu.
Top bir de büyük.
Memo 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 Memo.
Daha güzel oluyor.
Tamam.
Memo Memo.
Tabii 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 tabii.
Abi heyecan yaptım onu oğlum.
Sağ orta sağ.
Ulan ne maç be.
Space'e çok basılı tuttuğu zaman şey oluyor mu?
Aha.
Hızlı vuruyor mu?
Be.
Yuşa koçum.
Yok.
Oğlum Memo
Atıyorum.
Ben biliyorum ya biraz.
Shift'e basınca ne oluyor?
Pas atsana.
Hiçbir şey olmuyor.
Lan Allah
Shift'e de vuruyor galiba.
Zeyno çık.
Kimden dolayıdır? Bu Yuşa vur.
Bu arada Shift ya da X'e basabilirsiniz vurmak için.
Space iyi ya.
Dal.
Ping var ya.
Oy!
İşte bu.
Böyle sallarlar. Adama amına kodum ezikleri.
Ya.
Ya bağırmıyor.
Şey bu Hexball sarıyor he.
Ay oğlum Joyto.
Oğlum ben dışarı attınız be. Tamam geldim.
Memo vur. Ha kuziymiş o.
Al. Vero.
W falan bastığımız yere mi vuruyor yoksa önüne mi vuruyor?
Yo önüne.
Biraz gel atıyor.
Topa net. Aha. Memo Memo. Lan Memo bana.
Memo niye gerildin? Gerdin çarı gerdin ha.
Oy abi.
Verim.
Oy!
Gol.
Ananı ya.
Var ya.
Gol.
Aha.
Hadi ah be.
Memo Silva.
Kuzi.
Yuşa alma arkadaşı, alma arkadaşı.
Sen de.
Koyacağız sadece.
Allah! Direkt. Memo.
Dur dur aşağı gelecek, aşağı geçin, aşağı geçin.
Sol altı gel. Oğlum biri.
Oğlum 3 tane kaleci tutuyorsunuz ya.
Sal Kuzi. Anıl abi.
Atamadım geri.
Aa gol.
Hadi. Hadi.
Bu benim
Oğlum Memo gelişine yapıştırsan.
Yanımdaki beyaz alan.
Allah gol!
Point.
Ne koyu da adam ittiriyor topa vurup bir şeyler yapıyor beni.
Sen kendi kalemize vurdun topu. Daha açıl.
Bunun grafiği.
Şampiyon Cimbom'um ne istersen iste benden. Kız sen düşükte oynuyorsundur. Yuvarlak mı görüyorsun oyuncuları?
Kanka, Zeyno vuracağım sanar diye vurmadım topa, sanmadı vuracağım diye.
Biz gerçek oyuncu görüyoruz.
Abi ne yapıyor? Body block atıyor ya.
Oy!
Oy!
Ah
Var ya ben var ya ben var ya ben.
Kaleyi Memo korudu.
Penaltı el var Memo.
Aha! Lan yine direkt.
Ben sizde.
Beyler sol alta.
Yukarı. Çok güzel.
Vuramaz oradan.
Ben niye ışınlanıyorum ya? Oğlum ben niye ışınlanıyorum?
Koy sende.
Aa.
Ben ışınlanıyorum ya.
Malta top arkanda kaldı.
Oğlum topu tutmadı. Beyaz alan neyi ifade ediyor?
Top.
Hayır, beyaz alan benim.
Lan dışarıda kaldım.
Sen oldun. Sen oldun.
Lan dışarıda kaldım.
Vuruyorsun, vuruyorsun, vurduğunu şey yapıyor.
Yok ya sen oldun. Yapışırsan topa space basarsan.
Ne oluyor ya?
Yok ya bir tane kendi etrafında var ya ufak bir beyaz olan.
Evet.
Onu söylüyor.
Ben ondan bahsediyorum.
Ha o alanı. Ondan
Oy.
Hayır hayır hayır.
Artık.
Zeyno helal lan.
Ya.
Niye
Oğlum benim çar kendi kendine gidiyor.
Kanka topa dediğim zaman da topa vuruyor. Kontrol etmiyor.
Vur Kuzi.
Gördünüz mü? Koyacak var ya paralı köpek amına koyayım.
Abi sen ne yaptın? Ben 1000 ping alıyorum ya.
Mamam o normal şu an.
Zeyno, Zeyno, çık!
Atacağım Hasan abi. Hasan abi atacağım bugün.
Biraz ping var galiba ya.
Lan
Geri verdim pas.
Aşağı düştü. Geri yükseldi. Ananı sikerim.
Kuzi gol.
Hayır. Memo.
Memo.
Mehmet Sait.
Ay. Lan yine direk ya.
Vurun ileri. Verin.
Baksana vallahi ışınlanıyorum ya.
Koyzap açık kapat oğlum. Hiç mi altta izlemedin ben?
Kapalı
Abi kapatıyorum bak gol yedik iki tane.
Buraya gelecek, buraya gelecek.
Ver.
Helal.
Pas. Oy oy! Topu kontrol ettim lan.
Aha.
Mamo. Mamo.
Sen de.
Mamo.
Önünü kestim. Hop attım aradan. Allah. Hah.
Aha vur.
Hayır hayır.
Mehmet senin ayağını sikeyim Mehmet, tamam mı?
Memo.
Abi topu sürüp atayım dedim ya.
Ayağıyla yapmıyor ki.
İzle izle çalımı izle.
Silva.
Duvardan kendime sektireceğim.
Pardon küfür ettim bu arada, özür diliyorum.
Arkasına geçtim biraz.
Ben bazen kendimi unutuyorum, haritanın dışına çıkıyorum sizi izlerken ya.
Ben de aynısını oluyor. Yürü bırak!
Oy işte bu.
Beyler iki golümüzü de ben attım ha. Amına koyayım. Harbi bitiriciyim. Takımı bitiriyorum.
Şöyle yapsam.
Oğlum büyük sahada şey olur la.
Mustafa fena paslaşıyor.
Aldım.
Aha aha aha.
İşte bu be.
Gol.
İşte bu.
Var kalede
Kanka burada paslaşamıyoruz.
Tamamdır. Steam'im ikimi.
Ulan son 15 saniye attık ha.
Dur ayağını kıracağım, ayağını kıramıyorum ayağını galiba.
Koy sen de.
Saldım kuzey.
Vur ileri.
Bize bize bize. Anıl abi düz vurabilirsin.
Ama hadi.
Hayır ya.
Atacağım atacağım atacağım.
Gol.
Bitti bitti biz yendik. Biz yendik.
Atakta maç bitmez.
Atakta maç bitmez.
Atakta maç bitmez.
Kanka bitti biz yendik.
Atakta bitmez abi.
Biz yendik.
Atakta bitmez.
Bitmez abi.
Kanka biz yendik 3-2.
Tamam büyük sağ bir tane de. Büyük sağ.
Ne oldu?
Bu küçük sağ yine ya.
Oo.
Alo takım. Takım.
Oğlum harbiden grafik
Ha.
Bunun şeyleri var.
yükseldi.
Gol!
Gol Memo.
Ya nereden geçti ya?
O topu nasıl kaçırdınız ya?
Aşağı önce.
Ne yapıyorsun?
Benim abi.
<laughs> Topu dışarı attı.
Bu ne oğlum?
Oğlum okey mi oynuyor?
Oh, yukarı yukarı Kuzey.
Memo vur! Ay!
Sal. Oğlum sal diyorum ya.
Benim kalenin içinde durma.
Top çıktı amına koyayım. At bir aha.
Memo'nun göte pandik attım daha demin.
Yuşa korner bırak.
Aha.
Yapma.
Vur abi.
Oy!
Hadi.
Oy!
Oy! Oğlum Thierry Henry amına koyayım ya. Beyler 3 golüm var ha. Maçta.
Yarram bu maçta bir gol oldu. Nasıl 3 golüm var?
At ileri.
Kanka bunlarda sayı sayma yok. Bunlar 3 yıldız da 5 görüyor.
Yuşa dolaştır dolaştır.
Kapattım kapattım.
<laughs> Geri gidelim buradan gel.
Kapattım da topa vur.
<laughs> Gel abi.
Yuşa niye oraya doğru?
Bu tarafa.
Bırak.
Vur!
NT
Pas at.
Helal.
Aldım o topu.
Ama çıkış.
Ay.
Dön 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 dön.
Beyler kaleden geçirmiyormuş.
Kaleden geçirmiyor.
Koş, Tamam.
Ben de sal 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 sal. Yukarı gideceğim.
Bak salağa bak salağa. Kapattım. De.
Gidemedi ha o yüzden aşağı gideceğim yukarı.
Güzel vur. Benim.
Yok vallahi bilerek yaptım.
Ay benim pas lan.
Ah be.
Gördün mü nasıl onları?
Helal Zeyno.
Klasik Xbox taklididir ha o da.
<laughs> Klavye ömrü bitiyor amına. Allah vur Zeyno.
Aradayım aradayım.
Oy.
Vur.
Ah be.
Yapma be Anıl abi.
Oğlum adam vuracaktı, ben duvardan sektireyim dedim.
Mehmet'i tutuyorum.
Oy.
Bloklamasana cibo.
Hayır.
Allah.
Bu çocuklar refleks yok ki.
Yuşa harbiden.
Refleksten değil, kayıyor top.
Bir anda kaleci oldum. Mehmet bura bizim kale. Mehmet.
Blokladım yürüyemesin diye yukarı kendi kalesine gitti.
Götürdü abi.
Sal.
Mehmet bizim kaleye geliyor ha. Alo.
Berim geç. Oğlum geç lan.
Açtık.
Vur Yuşa. Vallahi vallahi belanı vermesin.
Gel aşağı. Aynen.
Bu ara bizim.
Berim geç.
Delo!
Asist ya, asist yazar. Asist yazar.
Ulan ne güzel pas attım ha.
2 maç 3 gol 1 asist.
Yuşa götür.
<laughs> Ya bu da
Zeynom oyna Zeynom, ben kaleci olacağım biraz.
Berim sal. Şey geç.
Aha.
Oğlum yine direkt ya.
Beyler sol açık sağ açıktayım.
Aç kapalı.
Tamam ben şey yaptım.
Vur Memo!
Hayır.
Beyler asist yaptım. Asist yaptım.
Bir tane kendi kalemize attım.
Aynen bir tane daha asist yaptım rakip takıma.
Oynasana hacı. Abi oynasana.
Berim'in top kontrolü zayıf ya.
Gol!
Kanka Koyzap'la Yuşa hiçbir şey yapmıyor ki.
Ya Koyzap'la Yuşa'ya topu
Ya ne biz ne yaptık?
Aşağı atacak, aşağı atacak. Mal, mal.
Bak mesela gördün mü adam
Efendim?
Hayır, hayır.
orada bekliyor kanka.
Lan be yine direkt.
Sadece space basıyorlar.
Vur!
Zeyno'ya yazdırın ya.
Yara güzel uzaklaştırdı.
Kanka mecbur.
Karışma.
Oğlum çok iyi blokladım var ya.
Lan yine direkt.
Ya tabi bize niye vuruyorsun topu?
Ben vurmadım oğlum, mal adam vurdu.
Ya nasıl vurmadın?
Abi kız arkadaşımla film izleyeceğiz, önerir misin? Önermem. -2 izleyici. İzlemeyin. Yayın açın.
Bak,
Oğlum!
Mehmet, iyisin.
Oğlum
İşte ora, işte ora, işte ora onların kalesi Mehmet'im.
Topu sen geçiriyorsun. Geçirme.
Lan ne diyorsun amına, topun nereye geldi?
Topu sen geçiriyorsun.
Ay.
Top kaleye gidiyor, sen altına doğru gidiyor.
Topu sen bana satıyorsun.
İçeri doğru. O da olur.
Mehmet bak bak Mehmet sana selam veriyorum. Space'e basılı tut.
Vur Memo! Lan oğlum.
Dur dur. Halledeceğim.
Benim.
Kuzi geri ileri.
Baksana.
Beyler çok iyiyiz, çok iyiyiz.
Ben dört koldan taciz.
Aşağı aşağı.
Topeli baris.
Bırakma bir içime bu.
Oyuncu değişikliği.
Ya beni bloklama.
Kuzi geri çık.
Okey.
Aha.
Kanka bak adam orada bekliyor, adama atıyor topu.
O da aynısını yaptı.
İşte niye vurdun topa? Aha! Ulan Zeyno.
Abi başaramadım.
Koydum sen kaleyi bırakma bırakma.
Bırak lan topu.
Ya yürü.
Ben kaldım burada. Ben kaldım kardeş.
Ulan direği vurduk ya. Sağ ol.
Gel gel burada takalak ya. Boş ver, sıkıcı gel.
Sağ ol.
Yok merak etme. Koyzap. Bak vur yukarı Berm abine.
Oğlum top senden daha hızlı gidiyor bak. Topu at. Top senden daha hızlı. Gol filmi bilenler.
Ah lan Memçik. Beyler bu maçı da yendik.
Hayır
Adam
Kaç dakikada
ya.
geldi odaya.
bitiyor?
Şimdi ne yapacağız?
5'te mi bitiyor?
Gideceğiz.
6 galiba.
6.
Aşağı vur aşağı vur lan oğlum, oraya gidiyorlardı hepsi Zeyno.
Allah'ım göremiyorum ki. Arada ben kendimi kaybediyorum.
Ben de. Sana saldım Anıl abi.
Çok geri
Silva tek başına savaşıyor amına.
Bizim kale.
Memo!
Mehmet'im.
Ora bizim kale ora bizim.
Mehmet'im.
Abi hırsımı alamadım, pardon ya.
Hadi beyler hadi takım hadi takım.
Memo ora bizim kale Memo.
Ay senin hırsına tüküreyim ben.
Valla biliyordum, bizim vururken de söyledim, çok hırslandım.
Oğlum dur lan.
Oğlum tutsana da topu lan. Niye heyecan yapıyorsunuz ya?
Top sektiriyor Allah.
Bum!
Vur oğlum.
Helal lan koy, çok güzel.
Ha.
Zeyno çok iyi savaştın.
Oğlum ya bak.
Kaçta bitiyor maç?
Yukarı atacak.
6 dakikada.
Seneye bak, space basıyor arkada.
Memo vur! Lan oğlum gelişine vursana onu.
Abi öyle çok yavaş gidiyor ya. Kontrol etmek lazım.
Yuşa süreyi oynama oğlum.
Abi süre oynama değil, orada Zeyno bekliyordu.
Allah!
Atamadım ki.
Olur olur, ben gördüm seni yapacağını.
Bende bende bende.
Beyler sıkıştır topu, sıkıştır kuzu kuzu. Vakit oyna vakit oyna. Vakit oyna vakit oyna. Çıkar. <laughs>
Sürüyorum sürüyorum sürüyorum. Allah için.
Allah.
Tamam tamam bize.
Vakit oyna vakit oyna 15 saniye Allah.
İşte bu be.
Ananı. Şöyle vur.
Şöyle bir
Gel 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 gel.
Vakit oyna vakit oyna.
Tuttum
Ha,
Hadi.
seni.
bak.
Hadi. Ah be.
Of.
Sok sok araya sok.
3.
Memo geri sok oraya, geri sok geri sok geri sok. <laughs> Memo bak.
Güzel.
Yendi.
Hayır ya.
S S S S S S
Sayılmaz sayılmaz, daha büyük saha isteriz.
Sayılmaz sayılmaz.
En büyük sayaç.
Oğlum bu çok keyifli ya.
Aha.
Ha işte bu ya.
İşte. Bak,
Çıktım yeter. İki el attık yeter.
Sen mi kale abi?
Yapma be Anıl abi ya.
Senin.
Sarmıştı be.
Ne oynayalım, ne oynayalım, ne oynayalım?
FIFA FIFA.
Dağa tırmanmaca.
Geldim.
FIFA'ya gireriz.
Aa, Gogo da geldi,
Gogo Hexball'u.